Ne yapalım buradan? Nereye gidelim yavrum?
Vallahi nereye gidersek gidelim. Buraya gelirken şeydim, inanamıyorum.
Ha, mükemmel kız maşallah maşallah, harikuladesin harikulade.
Buradayım ve ben hala inanamıyorum çünkü seninle büyüdüm.
Ha.
Evet, evet.
Aa, bak gördün yine bey amca muamelesi.
Hayır canım.
<laughs> Amca nasılsın? İyiyim yavrum. Yanlarım ağrıyor. Ay, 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 ay. Tuncer bak bu hale gelecektik. Ben sana söyledim. Ben sana söyledim. Ben sana söyledim. Böyle olacaktı. Böyle olacaktı. Bey amca muamelesi göreceğiz. Evet. Ay, ay, biz de Tuncer'le beraber aynı evde yaşıyoruz. Böyle bir şeyimiz var. Ondan sonra işte efendim pazar kuruluyor bizim mahallede. Çıkıyoruz, filemizi dolduruyoruz. Ondan sonra gidiyoruz işte yemeğimizi yapıyoruz. Emekli maaşımız geliyor.
<laughs>
Ondan sonra evet. Ya gördün mü? Ama
Karizmanızdan hiçbir şey kaybetmediniz.
Allah razı olsun.
Giderek arttı, arttı.
Tuncer değil de ben. Tuncer değil de ben. <laughs> Peki bu sokaklarda bu çok güzel bir hikaye tabii ki. Şimdi İstiklal Caddesi'ndeydin. Başka yerlerde de müzik...
Vapur.
Vapurda, özel vapurda.
2 yıl boyunca vapurda çaldım.
Ne oluyordu vapurda? Neler oluyordu?
İlk önce izinli değildik. Yani vapur hatlarının bize vermiş olduğu bir izin yoktu. Kaçak çalışıyorduk. Güvenlikler, halatçılar bizi gayet atabiliyorlardı.
Halatçılar atıyordu.
Evet.
Halat gibi mi atıyorlardı?
Bazen halat gibi atıyorlardı.
Ay canım efendim.
Evet.
Evet.
Enstrümanlarımızı almaya çalışıyorlardı. Bazen kırılan enstrümanlar oluyordu. Bir savaştı o ilk anlarda ama ondan sonra tabii ki bu bir müzik olsun istiyoruz. Kötü bir şey istemiyoruz. İnat ettik. Bir özellikle 30-40 kişi vardı. Bayağı yüklendik ve şehir hatları bizim için bir bölüm açtı. Başımıza birini koydu ve artık belgeli vapur müzisyenleri haline geldik.
Şehir hatları yaptı bunu.
Evet, evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Evet, evet. Herkesin kendi hattı, kendi saati, atıyorum Beşiktaş vapuru, Karaköy vapuru, Eminönü vapuru. Herkesin günde 4 saati vardı. Hangi 4 saat içerisindeysen o saatler arasında gidip sadece tip usulü işte gelen para atıyor. Sana şehir hatları bir para vermiyor. Orada ne kazandıysan o.
Bu çok güzel, çok güzel bir uygulama.
Evet, evet, harika. Sadece bazen böyle hayal kırıklığı şeklinde giden turlarımız oluyordu.
Sonra peki seçimde gidip sana bunları yapan partiye oy verdin mi?
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs> Onları bana zorla almak var, vermek var ama.
Peki İstanbul'da yine böyle bu yollarla müziğini sergilemek isteyen, dinletmek isteyen insanların yanında olacak mısın? Yani yine onlar ne yapıyorlar, ne ediyorlar?
Hepsinden haberim var, hepsiyle hala iletişimdeyim.
Var mı? Hmm.
Vapura her bindiğimde eğer...
İstanbul'un yeni bir belediye başkanı var ve dolayısıyla böyle bir şey olursa artık çok bilinen ve tanınan bir sanatçı olarak en azından sesini yükseltebilirsin.
Evet. Zaten bir şey olduğunda bana yazıyorlar direkt.
Çünkü bazı uygulama... Öyle mi? Ha, güzel.
Evet, biraz daha güçlü olduğumu bildikleri için.
Çünkü hangi partiden olduğu aslında çok önemli değil. Bazı uygulamalardan diyelim ki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın haberi olmayabilir.
Yok, asla değil.
Çünkü İstanbul çok büyük bir metropol. Nerede ne yapılıyor bilinmeyebilir.
Ama
Yeni başkanla da öyle bir şey olabilir, zorluklar olabilir. Belki de.
belki de bilemem. Yeni...
Ama duyurmak gerekiyor.
Tabii ki duyurmak gerekiyor. Belki bunu daha tatlı hallere getirmek gerekiyor. Çünkü onun içinde olduğunuzda ihtiyaçları biliyorsunuz. Orada çalmaya çalışan kişinin ihtiyaçlarını. Ben mesela o sistemin başında olsam çok daha seçici biri olurdum. Benden çekebilirlerdi yani. O yüzden evet, sınava giriyoruz orada çalmak için.
Ha, şu çalsın bu çalmasın sınavı. Yok ya.
Evet, kafamıza göre değil. Yani gidiyorsun, orada seni ölçen birisi var, karşısına geçiyorsun, çalıyorsun, söylüyorsun.
Ha.
Aslında çok büyük bir yani şey olmuyor, değişim olmuyor. Zaten çalmak isteyen kişiler daha cesur insanlar. Çünkü gidip vapurda tip usulü çalmak bazı insanlara olur olmuyor. Çünkü utanıyorlar ya da onun ne bileyim, nasıl doğru kelimeyi bulamadım ama kötü demeyeyim de daha ezik bir şey olduğunu hissediyorlar. Ama mesela ben tamamen şeydim, oh vapurda çalacağım. Ambiyans, İstanbul ambiyansı, İstanbul'un en güzel gün batımlarını gördüm. O kadar iyiydi ki 2 yıl boyunca düşünün ki Beşiktaş, Kadıköy, Beşiktaş, Kadıköy, Karaköy, Eminönü.
Müthiş.
Bazen şöyle anlar oluyordu. Diyordum, gir abi lağdan, ne yapacaksın? Doğaçlama yapacağım diyordum. Bir başlıyordum.
Aa.
O an söylüyorum ama kendi tüylerim, bu şu an bile oldu. <laughs> Kendi tüylerim diken diken oluyordu.
Ya.
İnsanlara da bu tabii ki geçiyordu. Bunu sen hissettiğin için oraya da geçiyor. Gelip bu ne, bu şarkıyı nereden dinleyebilirim? Şu an doğaçladım diyordum ve inanamıyorlardı.
Aslında bu çok çok güzel bir an değil mi? Benim de böyle bazı Böyle bir anım var. Çok gençtim, 19 yaşındaydım. Fransa'da ekonomi okuyorum ve İstanbul'da bir sevgilim vardı. Şimdi gitmişsin oraya kadar. Buradaki sevgili kafaya takılır mı? Takıyordum. <laughs> Ve memlekete dönmeye çalışıyorum ve bir miktar param var. Fakat bulunduğum şehirden Paris'e gittim ve o paranın yetmediğini fark ettim. Ve çok fazla bir eksiğim var. Ve uçak bileti bulamadıkça da param azalıyor. Çünkü bir şey yemek zorunda kalıyorum. Bir yerde kalmak zorunda kalıyorum Paris'te. Ve olmadık yerlerde sokakta yatmaya çalıştım. En sonunda yapamadım. Polisten kaçtım. İşte bir berbat bir otelde kaldım filan. Ve bir sabah çok erken saatte metroya bindim. Paris'te metroda izin verdikleri şarkıcılar var. Bir de vermedikleri var. <laughs> Yani genelde bu belgeli olmayanlar, onlar genelde vagonlara biniyorlar ve dileniyorlar. Ama sabahleyin böyle uykusuz, perişan, aç bilaç bir vaziyette çok yakışıklı bir oğlan bindi metro vagonuna. Ve dedi ki herkese dönüp, şimdi size bir şarkı çalacağım, bir tango. Ve ben bu şarkıyı bitirdiğimde hayatınızda bu kadar güzel bir şarkı hiç dinlememiş olduğunuzu fark edeceksiniz dedi. Dilenci değildi. Şarkı çaldı. Ve neredeyse bir durak kadar ya da iki durak hatırlamıyorum şimdi. Bir tango şarkı çaldı gitarıyla. Ve ben dedim ki hayatımda hiç bu kadar güzel bir şarkı dinlemedim. Ve sonra öyle değil mi dedi. Herkes evet dedi. <laughs> Ve adam metro vagonundan indi. Ve ben o kadar çok sene geçti ki üzerinden. Hala diyorum ki, hala sorarsam ben o kadar güzel bir şarkı hiç dinlemedim. Hiç dinlemedim. Şimdi bilemezsin bu nasıl bir adamdı. Yani belki de bir şeyi protesto ediyordu. Belki de diğer müzisyenlerin gittiği yoldan gitmek istemiyordu. Belki de kendisine böyle daha anarşist, daha bağımsız bir yol çizmişti. Bunu bilemezsin. Çünkü seninkisi de böyle bir şeyle başladın sen de, değil mi?
Başladığımda her şeyi geride bırakıp, çünkü öğretmendim ben.
Evet, bunu da biliyorum.
<laughs> Öğretmenliği bırakıp ne yapacağımı bilemiyordum.
Yani aslında kendini başka bir şeye dönüştürmüşsün hayatında. Bir şeye cesaret etmişsin. Hatta sana gelip yahu sen ne yapıyorsun? Yani senin işte bir okulun vardı, bir işin vardı, bir sigortalı işin vardı.
Sigortalı mesleğim vardı.
Şimdi ne yapıyorsun sen bu vapurlarda diyecek insanlar için bir cevap da hazırlamışsındır herhalde.
Ya da bir cevabın yoktur. Bir şeyi yaşamak istiyordun. Bir şeye cüret etmek, cesaret etmek istiyordun.
O daha doğru. Bir şeye cesaret etmeyi istiyordum ve aslında ilk bir iki gün biraz çekingen geçti ama ondan sonra oradaki herkesle göz göze geliyorsun.
Hı.
Birini öyle bir yakalıyorsun ki adam işten çıkmış, canı sıkkın. Hani bitmiş, mahvolmuş. Orada onun kalbine öyle bir dokunuyorsun ki gülümsüyor.
Hı.
Onun gülümsemesi sana atacağı büyük paralardan çok daha fazla bir şey katıyor. Ya da orada bir amca çıkıyor, dans etmeye başlıyor.
Evet. Ha?
Bütün gününü değiştiriyor. Tamamen pozitif bir enerjiye kapılıyorsun. Ki ben şu anda yanımda olan ekip arkadaşlarımdan da hayatımda olan insanlar da pek çoğunu vapurdan kazandım. Yani mesela Şan Hocam. Bir gün beni çalıyoruz. Adamın biri attı, çalmaya devam ediyorum ben. Dedi ki kartımı atıyorum, beni ara yaptı.
Aa, güzel.
Tabii ki unuttum aramayı. Ertesi gün şans, adamla tekrar karşılaştık. Sevgili Uğur Yılmaz, <laughs> buradan da anayım. Dedi ki beni aramadın. Tamam peki, iner inmez aradım. Ben dedi seni çalıştırmak istiyorum. Harika bir sesin var ama dedi yanlış yaptığın şeyler var. Onları düzeltmek istiyorum. Ben dedim ki benim param yok. Hani ben sizden ders alamam şu an, tamamen dedim geçinmeye çalışıyorum. Baktı suratıma, ben senden dedi para istemiyorum. Sadece senin gibi bir sesle çalışmak istiyorum. Bir gün bu sesten bir şey olacağına inanıyorum. Bir şey olduğun zaman sen de bana destek olursun dedi.
Aa, güzel.
O günden beri hala çalışıyoruz.
Bu burada. Burada olabilecek bir şey. Pekala.